Gerçekliği sorgulamanız gereken şey tam da bu. Simülasyonda mı yaşıyoruz? Şöyle düşünün. Bildiğiniz dünya sadece bir bilgisayar programı. Çılgınca geliyor, değil mi? Ama bazı büyük isimler buna inanıyor. Elon Musk, eğer biz simülasyonlar yaratabiliyorsak, biz de bir simülasyonda yaşıyor olabiliriz diyor. Astrofizikçi Neil deGrasse Tyson bunun sandığımızdan daha yüksek bir olasılık olduğunu düşünüyor. Peki ya gerçeklikteki aksaklıklar? Fizikçi John Barrow bunların ipucu olabileceğini düşünüyor. Peki simülasyon teorisi nedir? Filozof Nick Bostrom, evrenimizin gelişmiş bir medeniyet tarafından yaratılmış sofistike bir bilgisayar programı olabileceği fikrini ortaya attı. Simülasyonda olduğumuza dair işaretler mi? Doğadaki matematiksel mükemmellik, kuantum tuhaflıkları ve hatta deja vu anları. Düşünsenize, Matrix, Black Mirror, Rick and Morty hepsi bu fikri ele alıyor. Peki biz bir simülasyonda mıyız? Yoksa bunların hepsi bilim kurgu mu? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.